Merhaba sevgili yarışseverler. on altı Temmuz Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün e, on beş Temmuz. Malum önemini biliyoruz. Birkaç sene önce birçok vatandaşımız şehit oldu. Allah'tan hepsine gani gani rahmet diliyorum. Fazla da üzerine konuşmak istemiyorum. Olayın boyutları farklı boyutları var. Ölen hep biz e, gariban insanlar oluyor. Dolayısıyla inşallah bundan sonra Allah böyle acılar vermesin diye e, umut ediyorum, niyaz ediyorum Yüce Mevla'dan. Biz artık bunları aşmalım, aşmamız lazım. Gerçekten muasır medeniyetler seviyesine gitmek için, yükselmek için ilimle, bilimle e, bunlarla uğraşmamız lazım. Birbirimize düşmememiz lazım. Birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım. İnancıyla, inançsızıyla, Lazı, Çerkezi, Kürdüyle, Alevisi, Sünnüsüyle, yani hiçbir ayrım olmadan insan, e, insanı baz alarak hümanizm e, ideolojisi doğrultusunda hep beraber birlik içerisinde bu ülkeye katkı sunmalıyız arkadaşlar. Herkes kendinden sorumludur. Kimsenin, e, herkesin inancı kendinedir, inançsızlığı kendinedir. Önemli olan insanlığa, bu memlekete, bu memleketin çocuklarına, e, düşünsel anlamda emek veren herkes bizim başımızın tacıdır. Kim olursa olsun, Yahudisi, Musevisi hiç fark etmez. İnsan insandır arkadaşlar. Biz her zaman e, insanı insan olduğu için e, baz alıyoruz. İdeolojisi, ideolojisi ve düşünceleri bizi hiç enterese etmiyor. Yani çok kötü olmadığı sürece, düşmanlık yapmadığı sürece, yani bize, memleketimize, insanlarımıza, dünyaya, onun dışında kendi inancı kendini bağlar, kendi ideolojisi kendini bağlar. Biz her zaman e, dediğim gibi güzel insanları, ilham veren, örnek olmuş insanları bu sayfalarda sizlere zikrediyoruz. Bugün de bir şiir okuyacağım, bir kişiden bahsedeceğim. E, sonrasında e, yorumlarımıza geçeceğiz. Önce yarışlarda neler olmuş sizlere bunları anlatacağım. Onların önemini zaten biliyorsunuz. Evet, bildiğiniz üzere yakın zamanda Madımak'ta birçok aydınımız katledilmişti. Onun yıl dönümüydü. Onlardan çok sevdiğimiz Hasret Gültekin'e ait bir şiiri okumak istiyorum. Bütün evren semah döner, aşkından güneşler yanar. Aslına emektir değer, beş vakitle avunmayın. Canan bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir, sevgi bizim dinimizdir, başka dine inanmayız. Hüdayim hüdamız var, dost elinden bademiz var, muhabbette gıdamız var, ölüm ölür, biz ölmeyiz. Ruhu şad olsun. Gerçekten çok değerli insanlarımız orada e, Şehit oldular. Benim gözümden şehittir, kesinlikle şehittir. Yani yazıktır, günahtır. Demin ki on beş Temmuz gibi bu gibi olayların da önüne geçmeliyiz arkadaşlar. Dışarıya karşı birlik beraberlik içerisinde olmalıyız. Yazıktır birbirimize böyle o şucu, o bucu gibi şeylerden dolayı yakmak ne demek ya? Yani hangi devirde söylüyorum? Yani Giordano Bruno <clears throat> yıllar önce <clears throat> evren var olduğu için dünya döndüğü, dönüyor dediği için e, yakılmıştı. Ama ondan sonra aradan altı yüz sene geçti, hala insanlar düşünceleri yüzünden yakılması çok e, esef verici bir durum. E, bir de bir insandan daha bahsedeceğim. Fotoğrafını göstereyim size arkadaşlar. Evet, Adalet Ağaoğlu gerçekten muhteşem bir insan. Eserleri, inanılmaz eserleri var. Uzun uzadıya anlatmayacağım. Çok yakın kısa bir sürede bu aydın kadınımızı e, kaybettik. Ruhu şad olsun onun da. E, mümkünse bir iki e, kitabını alıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, onun dışında yorumlarımıza geçelim ama önce bir e, soru sonuçlara bakalım. Evet, şu anda herhalde görebiliyorsunuz. Elazığ'da birinci altılı ganyandan başlayalım. İlk ayakta zaten çok bomba bir at geldi. Yine ikinci ayakta çok bomba bir at geldi. Önerdiğimiz atlar değildi. Gidişata göre önerdiğimiz atlar değildi. Eğilmiri çıktığı gibi kazanabileceğini söyledik. Orada yanılmadık. Sancak Çiçeği yine e, çok ciddi rakiplerini, erkek rakiplerini geçti. Sprinter Kısrak bu sefer numara götürdü. Asla kimsenin akledemeyeceği bir şeyi yaptı. Daha iyi dereceli olan erkek rakipleri vardı. Baktığımızda geçen hafta daha vasat bir dereceyle bin iki yüzde kazandı. Ondan önce bin sekiz yüz kumda, kumda e, üçüncü oldu. Vasat dereceli, e, vasat dereceli kısrakları geçemedi. Sonrasında bakıyorsunuz, görüyorsunuz yani Safkan'ın buradaki ciddi rakiplerini geçmesi beklenemezdi ama at yarışı böyle bir şeydir arkadaşlar. Her zaman bazı şeyleri öngöremezsiniz. Sürpriz bomba dediğimiz şey de budur. E, sonrasında sürat yarışıydı. Queen Salima, Can Dostum biraz geriye attık. Çok süratli safkan olduğu için ama ikisi önde bir ve iki gidince e, bir ve iki bitirdiler. Diğer seri safkanlar bakalım. E, Amari, e, bir iki safkan daha vardı. Preisha, bunlar yarışa gitmeyince maalesef e, beklenen e, sonuçta seri atların bitirebilmesi oldu. Alsima birinci atımızdı. Yetiştiremedi. Dejnikli Güzeli sürp <coughs> sürpriz önerdiğimiz bir safkandı. Yarışın favorileri çok da başarılı olamadılar. Bir tek Bebey ikinci oldu. İyi koştu. Gözde oğlumu ben bu atı banko vermediğim için çok e, pişman da oldum. Ama çok kaçak safkan vardı. Erkarslan, Pentos, Cimşit etkilenebileceğini düşündüm. Biraz da kilodan dolayı ama yine de birinci at önerdim arkadaşlar. Bu Shadowman'i bir türlü arkasına atamıyoruz hiçbir şekilde. E, yine e, bizim ikilimizi e, yaktı. Beşinci ayakta da Cazip bankomuz ikinci at olan Şahane Kızım ikinci oldu. E, Hadiye Sultan kazandı. Sürpriz hanesinde dördüncü sırada olan bir safkandı ama kurgu başka bir şey arkadaşlar. Eğer göz dolgumun üzerine kurgu önerseydik <clears throat> bu safkanı önerebilirdik ama yine de bazı arkadaşlarımız beş ganyanı bulmuşlar. Tek çapkan hatırlarsınız, ben geçen hafta geçen hafta daha ciddi rakipleri yanında bank önermiştim ama şartlı üçü kazanamadı. Safkan burada daha şartlı dörtü kazandı. Ferit Yardımcı bu safkanla çok iyi anlaşıyor. Benim e, tahminim e, oğlum Seymen ve tasarımcının onu çok yüksek pres yap- yapabileceği görüşündeydi. O yüzden hiç sıralamada yer, şans vermedim arkadaşlar. Ama yarış istediğimiz gibi gelişmedi. Eğer tasarımcı yarışta olmasaydı belki de tek çapkan yine bank olacaktı. Biz biraz da onu e, yani gidişatı hesap ederek veriyoruz. Büyük bir bomba, yüksek ganyanlı atları böyle buluyoruz arkadaşlar ama bazen de böyle birinci at, ikinci atı bile ıskalayabiliyoruz. Yine arkasında önerdi. Eğer yarışı istediğimiz gibi gitseydi Fırtına İbo, Burçakan, Tumbul Kavçinoğlu hatta e, oğlum Seymen hep önerdiğimiz safkanlardı. Altılı ganyan beş bin lira verdi. beş ganyan arkadaş, beş ganyan bulan arkadaşlarımız var. Tebrik ediyorum kendilerini. Her zaman her sonuç programdan sonuç alamayız arkadaşlar. Bugün İstanbul'da da e, birkaç ayaktan ciddi kazanç sağladık ama onun dışında zaten e, birinci ayakta Filandoz'u, birinci koşuda Filandoz çok cazip bir attı. Önerdik. üç at içerisinde hatta e, Blue Ribbon da vardı altılımızda. E, o da altmış dört lira gibi bir ganyanla üçüncü oldu. Doğu Prensi ile çift alan arkadaşlarımız oldu. yüz on lira verdi. Sonra bakalım. Evet, ben Hasiba, Hasiba Kızı banko önerdim ama rakiplerinden biri Aşkarta'ydı. Kurgu bankolarımız bugün maalesef oturmadı. Lasting Memory iki yarışında da banko önerdik ama bugün ben Ali Vins'e döndüm. Evet, rakibiydi ve A G F'ydi. Sonrasında Akdamar yine bende olmayan bir attı ama Güldür Güldür önerdim. Yol Kıran'ı önerdim. Çok cazip atlar önerdim. Yarış istediğimiz gibi e, istediğimiz gibi gelişti bu sefer. E, dedik ki Madalyon ve e, Singapur yarışı çok yüksek tempolara çıkaracaklar ama bir kırk beş bir kırk dörtlük atlar koşmayınca e, işte Kaz Dağı olsun, e, Bavapir olsun, Daloğlu olsun yarış bir kırk yedi ile bitti neredeyse. bir kırk altı otuzla bitti ama yarış bu safkan hatırlarsınız ben üç dört yarış önce İstanbul'da ilk ayakta e, favori at önermiştim. otuz lira gibi yüksek bir ganyana gelmişti. O gün de çok güzel bir ikramiye kazanmıştık. Ama ekleyen arkadaşlarımız oyunlar buldular. Uçan Naz yine günün bombalarından. Geçen hafta da önermiştim. Bugün de vardı bizde. E, sonrasında ben e, zor bir yarış olduğunu söyledim. Charlo ve Bay Patron dedim. Arda Bey'in çıktığı gibi bitirebileceğini söyledim. Bu safkan e, çok yüksek kanatlı var. Adil abiyle kardeş radarcıya e, uzanan bir kanatlı var. Ama Vampir de gelse, Yetim Ali de gelse bu koşuda e, ne söylesek boştur dedim. Zafer Ateşi'ni ben e, iyi duyumlar aldık ama bir yarış görsün dedik. E, Çekoda'yı da arkadaki bütün atları son yarışında geçti. Ağır kilosuna rağmen yine bu safkanları geçer dedik. Çekoda'yı iyi koştu. Yarım boylu altmış bir kilo olmasına rağmen bence iyi koştu. Bizim cazip bankomuzdu.
İkinci altılımızın kurgu bankosuydu, oydu. Belki de gergin üzerine kurgu, kurgu yapsak. Ben gergin üzerinde de Yoldaşan'la ikisini önerdim. E, sonrasında başka at önermedim. Dileyen at yazabilir dedim. Yoldaşan da iyi koştu. Dördüncü oldu. Gergin üzerine belki de kurgu yapsak çok kolay bulabileceğimiz bir oyundu. E, son ayakta yine atın kadar varsın. E, er, oyunları yatan arkadaşlara Cihangir Yellow Legend ikilisini armağan etti arkadaşlar. otuz altı lira gibi yüksek bir ikramiye verdi. E, tabela bulan arkadaşlarımız oldu. E, on bir numaranın haricindeki bütün atlar bizde vardı. Ama serpiştiren atlar tabela beşli bahis bulan arkadaşlarımız çok oldu. Ama özellikle direkt beş on üç ikilisini önerdik arkadaşlar. Bu işler böyledir. Altılı ganyan işte bakıyorsunuz kaç ayaktan yatıyorsunuz, sekiz yüz lira veriyor. Bir arkadaşımız son ayağa ikili basmış arkadaşlar. elli lira, otuz lira basan var, yirmi basan var. Altılıdan fazla kazandılar. Biraz da böyle bakmak lazım. üç yüz liralık altılıyla sekiz yüz T L kazanan arkadaşlarımız var. otuz lira e, son ayak ikilisiyle bin küsür lira <clears throat> kazanan arkadaşlarımız var. Yani durum böyle. Evet. <clears throat> Evet, şeye gelelim arkadaşlar. Şunu kapatmaya çalışayım. Evet. Yedili plase ayağında üçüncü koşu yedili plase başlar. Burada görebiliyorsunuz arkadaşlar herhalde. Umarım şartlı beş yamak, yamak iki dört yaş taraflar iki bin iki yüz kum. Ben yine açıklamamı yapayım. Ben puntoyu büyütebildiğim kadar boğulmayacak şekilde büyüttüm. Eğer laptopunuz, bilgisayarınız varsa çok kolay bir şekilde bu videoyu verimli bir şekilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar ve şu yazıları okuyabilirsiniz ya da cep telefonunuzu yan tutup ekranı büyüterek çok daha iyi verim alabilirsiniz. Ee, öbür türlü her zaman küçük görünecek arkadaşlar. Size ısrarla bunu tavsiye ediyorum. Başka da elimizden hiçbir şekilde bir şey gelmez. Çünkü birçoğunuz cep telefonundan izliyorsunuz. Yedili plase ayağında Akyaka dört numara Akyaka son iki koşusunda adeta güneş gibi parladı. Önüne alacağı güven ayı <clears throat> düzlüğe yakın ayırıp kazanması beklenen sonuç olmalıdır arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Ee, video sıkıntı var mı? dört banko diyorum yedili plase ayağında iki bir üç beş rakipleri. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Birinci ayak handikap on altı dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz çim. E, koşuda üç safkanı sizler için öne çıkaracağım. Koşuda e, Kaldogo ve Eloin ikilisi koşuyu domine edecek safkanlar. Piste ve yüksek rakıma ilk kez çıkacak altı numaralı Point Shot. Grubun üstünde çim performans olan biraz ağır kilolu bir numaralı Jacobin ve sağ solu belli olmaz dört numaralı İsmihan diyorum. bir dört altı sonrasında tempo atlarını da yazabilirsiniz. iki ve sekiz diyorum arkadaşlar ama ben bir dört altının dışına çıkacağına inanmıyorum. Her zaman e, akıl akıldan üstündür. Sizler de takip ettiğiniz atları yazabilirsiniz. İkinci ayak şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. Normalin üstünde sürate sahip olup gününde oldu mu potalayabilecek Expectancy, Temperance ve Heart of the King üçlüsünün yüksek tempolarda götüreceği koşu koşuda grubun klas sprinterleri, e, sprinterleri bence başarılı olacak. Şeyi de böyle bir açalım bakalım. E, bakalım büyütebiliyor muyuz? Evet.
Bunu büyütmeyi unutmuşuz çünkü. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz küçülteyim. Evet. Expectancy, Heart of the King, buradan göstereyim ben. Temperance, bunlar gerçekten inanılmaz e, serilikte olan arkadaşlar, e, inanılmaz seri olan atlar. Hatta Heart of the King de öyle. Ben arkadan gelecek çok cazip atları sizlere önereceğim. dört numaralı Atıcı Bey, altı numaralı Distant Hawk, e, Distant Hawk zaten favori çıkacaktır Distant, e, Distant Hawk ama Atıcı Bey ile ve Cecil Hanım bence çok cazip. altı dört on bir benim sıralamam. Dileyen de bir on iki yediyi de en azından beşli ganyanlarına ve direkt e, bahis oyunlarına, beşli, beşli bahisleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü ayak handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum. Şöyle kuru, açayım. Bu koşuda kaçak safkanlar bir numaralı Kata, e, Kara Ateş. Bu safkan e, grup yarışlarında e, iyi bir dereceler elde etti. Aradan sonra bir yarış gördü. Çok seri bir at. Seyrantepe çok seri bir at. E, sonrasında Kundaktepe inanılmaz bir çıkış yakaladı. elli kilo koşuyor. Bence e, kaçaklardan dördüncü sırada bu safkanı önce sprinterleri e, şans vereceğim ama bu safkana dikkat edelim arkadaşlar. E, benim e, bu koşudaki favorim bu mesafelerde inanılmaz koşan bir yirmi birleri bir yirmi ikileri yapan üç numaralı Tuana Hanım. Eğer üç, e, öndeki Kundaktepe, Seyrantepe ve Kara Ateş'e Çivici de muhtemelen e, bence katkı verecektir. Bence Tuana Hanım'la risk alan alabilir. Rakipleri kim olur? altı numaralı Yeşilkale, beş numaralı Babür Bey piste ilk kez çıkacak ve serilerden de boş kilolu yedi numaralı Kundaktepe diyorum arkadaşlar. Sıralamamda burada vereyim. Evet, üç cazip banko adayımız, altı beş rakipleri, yediyi ben çatıya bağladım. Sonrasında dört dokuz bir. Dördüncü ayak şartlı üç, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz çim. Burada da açalım koşuyu arkadaşlar. Bu koşuda Özbil'den e, oldukça gruptan fazla bir safkan. Şöyle açayım yarışlarını arkadaşlar. Grup iki e, Anadolu Tarım İşletmeleri koşusunda ikinci, Grup bir Niğbolu'da üçüncü, Grup bir İstiklal Savaşı'nda ikinci. Gördüğünüz üzere e, gerçekten e, çok klas bir safkan. Bir yarış gördü. E, bence e, annesi Neşe de Tamerinoğlu'yla öz kardeş bu safkan e, bu gruptan çok fazla arkadaşlar. Onun e, kalibresine yakın bir gölge yeri, gölge yeli var. Açtım, hemen açalım gösterelim sizlere. Gölge yeli de hemen hemen o grup o grup yarışlarda bu safkanla birlikte koştu. Niğbolu'da sekizinci oldu. Grup bir yine İstiklal Savaşı'nda altıncı oldu. İlk rakibi olur arkadaşlar. Koşunun gidişatına baktığımızda da Bu safkan aradan e, yani hiç kimseye yarışı bırakmadan bence basıp gidip bitirebilir arkadaşlar. At yazacaklar. Kim yazabilir bir bakalım ne yazmışız. E, altı beş oyunun kapanmış ama dört Akarnejat, sekiz numaralı Yakutiye ve üç numaralı Onurlu Efe mega ultra kupon yapanlar. Ben hani çok yüksek paralara gideceğim, ben başka ayaklarda banko kullanacağım ve sıralı üçlü yapacağım diyen arkadaşlarımız için değerlendirilmesi gereken e, atlardır arkadaşlar. Evet, nereye geldik? beşinci aya geldik. Handikap on dört. dört Araplar iki bin iki yüz kum, e, Arap kısraklarına ait bir koşu. Gerçekten zor bir koşu. Grupta e, çok sayıda safkana şans vermeliyiz. Gördüğünüz üzere kilo farkları var. altmış, elli yedi, elli yedi aşağıdaki hafif kilo safkanların ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Koşuda Kuğu Güzeli var. Kaçak. Akdeniz Fırtınası var. Ayağına çabuk. E, para saçan var. Bu safkan e, oldukça uzun kum yarışlarında çok başarılı olmuş. Dizdar Bey'le kardeş iyi bir yarış e, yapabilir. Kimleri şanslı görmüşüz? Bakalım. Fahrenheit'le kardeş olup uzun da çok iyi koşmasını bekledim. yedi numaralı Şambike. Son yarışı çok iyiydi. Yine uygun kilolu uzuncu kısraklar. beş numaralı Belalı Gelin. altı numaralı Rosemary bu pistte oldukça iyi yarışları var. Tempo yarışlarını seven sekiz numaralı Akdeniz Fırtınası. Demin bahsettiğim on numaralı Para Saçan en başta olmalı. <clears throat> yedi, beş, altı, sekiz, on fazla at yazacaklar. Bu koşuda her şey olur arkadaşlar. Gelebilecek otuz kırk liralık bir at. En azından bir dörtlü ganyanı bile para yapabilir. on üç, üç, dört, iki, bir. Geçen gün gördüğünüz bir tane at önerdik. üç favoriyle dörtlü ganyan yedi yüz lira yaptı hatırlarsınız. Yani bu, bu tip koşular öyle koşulardır. Evet, altıncı ayak Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim. Hemen programı açalım. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, evet. Yorumlara bakalım ne yazalım. Ne yazmışız? Ee, bu koşuda da işler e, biraz karışık gibi. Sıralamada iki, dört, altı ata öncelik vermişiz. Mesafede koştuğu son yarışında Powerman gibi bir kalitenin iki boy arkasında bir elli sekizde kolay ve yakın bir beşincilik elde eden iki numaralı Hızlı An'ı ilk sıraya almışız. Yine son yarışında dolu kantarma potaya giren, özellikle bu safkana dikkat çok cazip konumda çıkacak üç numaralı Hunting, yine bir önceki koşusunda mesafede bir elli altılık derece gerçekleştiren White Rose, e, diyeceksiniz ki bir elli sekiz atı favori verdiniz, bir elli altılık atı neden favori vermediniz? E, biraz safkanların potansiyeline, biraz e, e, rahat gitmesine e, ve daha iyi koşabileceğini e, öngördüğüm için böyle bir sıralama yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında yine ikinci yarışında ışık veren altı numaralı Lisbon. Ben bu safkanı üçüncü sıraya aldım. Yine ilk yarışını beğendiğim Azarax'la kardeş on numaralı Tanaka ve Sprinter beş numaralı Last Dancer e, bu koşuda e, şans verdiğim safkanlar arkadaşlar. Bu, bu koşuda gerçekten her şey olabilir.
Sıralamamızı verelim şurada iki, beş, altı, üç, on dört ve on. Ben bu koşu kazananlar bu safkanlardan biri olacak. Kazanan bu safkanlardan, bu numaralı, numaralardan biri çıkacak. Bahis oyunları için <clears throat> bir, sekiz, on iki, on üç yani beş bahise dördüncülük, beşincilik için bazen serpme yapıyoruz bildiğiniz üzere veya tabela bahis yanlarına. Altınımızı da şurada gösteriyorum arkadaşlar. İlk ayak ben bir dört altının dışına çıkacağına inanmıyorum. İkinci ayak altı dört on bir küçük kurgular için yeterli. Genişe bir on iki yediyi ilave ettik. Üçüncü ayak kalem kırabilirsiniz. Ben çok inanıyorum ata üç numaralı kısrağa. Ama ben geniş kurguda Özbil'den üzerine bir tek kupon önerdiğim için yanına beş, altı, yedi, biri yazdım. Ee, Özbilden'i banko dedim. Sınıf, e, sınıf bir at gerçekten grup yarışlarda ikinciliği var defalarca. Tabela yanında arama tarama yaptım. Yine son ayakta arama tarama yaptık arkadaşlar. Bu e, kurgu ortalama yüz lira civarında bir kurgudur ama herkesin bir bütçesi var. Bu e, şeyi, kurguyu kendi bütçenize göre uyarlamak bir yetenektir arkadaşlar. Atıyorum buraya kadar getirdiğiniz oyunu şu üç numarayı tek attınız. Sonra iki at bırakabilirsiniz, üç at bırakabilirsiniz. Burada sıralamaya e, uyup ilk üç ata bırakabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Kombinasyon farklı bir şeydir. Veya ikinci aya altı dört on birde geçebilirsiniz. Dediğim gibi kurgu başka bir şeydir arkadaşlar. Varsa da takip ettiğiniz safkanları istediğiniz ayağa monte edebilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.